Biz Bizde çıkış yolu önümüzü görecek şekilde içersek hey, Bir karar mı versek uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı para, yers, Para para ve lanet. Annem sen bize dua et Pişmanım çok geçmişten Kaderim tanrıya emanet Kurtulamıyorum hiç repten Başımı kaldıramıyorum içmekten Düştüm aleme yüksekten Yüksekten Sonuna kadar, gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparazzi gibi yakalar Baba für Familie, sadece aile Sonuna kadar, gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparazzi gibi yakalar Baba für Familie, sadece aile Kurtuldum Sadece içip hayal kurardım Kurtuldum senden Göreceğim güne günler sayardım birlikte bir arada Şöhret yakışıyor bize bir de para Ölme ara ver cono biralara mu tuzo mu çavo bir numara Çeko mu, tuzo mu, numara Ye, yeah, 20 yıl geçti bu gençliğim